Hello. Yine Tolga'nın kamerayı tuttuğu nasıl belli ama. <laughs> Hello. Bugün Black Friday için alışverişteyiz dermişim. <laughs> Hayır, Black Friday için değil ama alışverişteyiz. Aslında çekme amacımız da Black Friday indirimleri var bazı mağazalarda. Bakalım nasıl oluyor? Amerika'daki gerçekten gerçek mi?
Bu bakışları anladınız.
Sanki böyle bir videomuz vardı ya.
Alışveriş yapacağım bakışları. Evet, bugün Black Friday haftası. Bugün ayın 26'sı ve
Happy Thanksgiving.
Black Friday bu cuma aslında.
Evet.
Ama biz şu anda indirimler şu anda başladı.
Cuma mı?
Ve başladığı için biz de sizlere hem fiyatları göstereceğiz. Outlet'teki fiyatları göstereceğiz.
Outlet'teyiz şu an.
Hem de bakalım belki bir şeyler alırız be.
Ben alacağım.
Belki de. Evet, ne yapıyoruz? Videomuza geçmeden önce kanalımızı beğenip abone olmayı unutmuyoruz.
Abone olmayı unutmuyoruz.
Yavaş yavaş sizler sayesinde büyüyoruz. İnşallah. Unutun. Neyse, o zaman videoya geçelim. Melis ayrı, ben ayrı yavaş yavaş çekeceğiz.
Aynen.
Onları birleştirip sizlere göstereceğiz. Bu arada ev videolarıyla ev tura videoları hakkında sürekli yorumlar alıyoruz. Fiyatları neden söylemiyorsunuz vesaire diye. Abi şu an kendimiz için baktığımız için nedense fiyatı pahalı bulduğumuzu söylememe karar değil.
Söylememe karar.
Gerek yok diyoruz ama kendi içimizde. Bunun için özür dileriz. Bundan sonraki videolarımıza daha dikkatli olacağız ve sizler için özel olarak fiyatları söyleyeceğiz. Ama o Strata için söyleyeyim. Strata'ya gittiğimizde arkadaşlar fiyatlar belli değildi. Gittikten sonra fiyatları öğrenebildik. En son söyledikleri için o arada da söylemeyi unutmuşuz. Özür dileriz. O zaman videomuza geçelim. Görüşmek üzere.
<laughs>
Melis diyor ki sen diyor manyak mısın diyor. Fiyatları niye söylemiyorsun diyor. Evet Melis sen söyle.
Hayır. Dedi ki böyle yaptı. Böyle bir dahaki işte söylemeyi unutmuşuz diyor. Çat diye kaldı.
Ama bu şu an video olmadığı için, ev turu videosu olmadığı için şu an söylememin bir anlamı yok. O yüzden söylemedim.
<laughs> Tamam.
Onu bir dahaki ev turlarında söyleyeceğiz. Şu an söylememin bir anlamı yok. Merakla bekleyin abi, ne yapayım Allah Allah.
Tamam.
Fiyatları söyleyeyim mi? Yok. Evet. Biz şu anda Shake Shack'te günümüze başlıyoruz. Topo Chico alırız. Yalandan bir şey içmek için Topo Chico alır mı? Topo Chico. Buranın en ünlü sodası. Gel. Bence burada Türk sodasını bulamıyorsanız bunu alışmanızı tercih ederim. Yani niye konuşamıyorum ben?
Ben şimdi Shake Shack'ten çıktım. Tolgalar da şey baktılar. Milkshake falan baktılar ama hiç güzel değil ve çok kalorili olduğu için vazgeçtiler. Ben kadınların, yani buradaki genç kızların alışveriş yaptığı İri'ye gidiyorum şu an. Benim en sevdiğim mağaza. Yani daha doğrusu eşofman, şort vesaire üstüne. Yani böyle çok klasik şeyler yok. Ama eşofman falan var ve çok güzel bence. Kalıpları da güzel. Şimdi oraya gidiyoruz. Yani bahsettiğim yer böyle bir yer ve benim bu elimde şu an siyahını aldım. Mesela bu taytların dokusu inanılmaz güzel bence.
Ve bunlar 19 dolara inmişler. Normalde ne kadarmış bakalım. Hemen şuna bakalım. Normalde de 88 dolarmış. Ve şu an 19 dolar inmiş Black Friday sayesinde. Şöyle. Şu tarz şortlar da çok güzel. Ama şunların artık sanırım mevsimi geçti. Geçen geldiğimde de bundan almıştım sanırım. Bu da çok güzeldi. Yine 6 dolarmış. Yani böyle bir mağaza ve ben çok beğendiğim bir mağaza burası benim. 8 dolara. Gayet güzel. Hatta şu çok güzelmiş ama rengi bir tık çok cırtlak. <laughs> Öyle yani. Hadi bunu alalım. Ben bunu aldım, siyahını. Bu üstler var. Bu da havlu şey ama içi havlu değil galiba. Bu 3 dolarmış. Ben aldım. Şu taytı 21 dolara aldım tax'le beraber. Çok uygun mu derseniz bence çok uygun değil. Ama normal fiyatı gerçekten mağazası, hani şehirdeki mağazası bu. Burası biraz daha şehirden uzak olduğu için zaten outlet ya. Şehirdeki mağazası bir tık daha aynı bu fiyatlarda yani, öyle diyebiliyorum.
Calvin Klein. Calvin Klein'deyiz abi, çok iyi.
Bu ne kadarmış? Böyle bir şey.
Bu şu an 30 dolar galiba. Yok ne diyor?
Ha. İki tane üst 45 dolar diyor.
Buy one. Baba sen
Çantalarda %50 indirim varmış. Yani 140 ise kaça geliyor? 70'e mi geliyor? Güzel mi? Beğendin mi?
tam benim istediğim tişört. Ben bunu alıyorum.
Valla. Tamam.
XX large.
Cooper burada sandım bir an.
Vallahi ben de kupa burada zannettim.
Yemin ederim Cooper burada sandım ama Cooper'ı almadık.
Aa, o da arabasında. XX large.
Kısa ama bu senin sevdiğin gibi mi?
Kısa mı bu sence?
Evet gibi sanki.
Neyse, bu yazısını beğenmedim.
Çantalar tabii 140 dolarsa 70 dolara mı geliyor? Evet.
Şimdi bir tane sırt çantasına ihtiyacımız var.
Böyle bir sırt çantası değil ama aşkım, onu unut.
Neden böyle bir şey almayalım ki?
Çünkü hayır tabii ki almayacağız.
Ama neden almayalım yani?
Bu çocuğu ben anlatamıyorum.
Abi tamam da şimdi ben bunu sırtıma takıp tutmazsam.
<laughs> Hayır tabii ki hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey kaybetmez. <laughs> Bunlar güzel ama ben beğeniyorum.
İstanbul'da geziyorum. İstanbul'da gidiyorum, tamam mı?
Hı hı.
BMW arabam var. Bir tane sigara paketi.
Evet.
Çanta. <laughs>
Ne kadar? 60 dolar yani 30 dolar.
Evet, 30 150 mi bu?
Hiçbir şey değil aynı.
Bedava.
Aa, hemen gelelim Calvin Klein boxerlarına. Bu tarz.
Koton varsa alabilirim bu arada.
Bu tarz nerede yazıyor Tolga fiyatı?
Coton. Bakayım ben hemen.
64 dolarmış yani %30'da indirim var. Kaça geliyor Tolga?
Yani 64 dolarsa %30 indirim varsa aşağı yukarı 40 küsüre geliyor. 42, 43.
40 küsüre geliyor. Bu da 64 dolar. Aynı yani hemen hemen.
42, 43.
Buradaki indirimler.
40 tane.
<laughs> Herkes birbirine aynı soruyu soruyor.
Burada da yine aynı şekilde %30 indirim varmış. Bir de burada yeni Gmail ile Tolga'nın sesi geliyor, farkında mısınız? Yeni Gmail ile hesap açtığınızda bir de %20 indirim oluyor. Bu da 24 dolarmış. Ama çok güzel değil mi? Ve pamuğu aşırı güzel. Ama beyaz çorabın burada şöyle bir sıkıntısı var. Beyaz çoraplar kirleniyor ya, hani doğal olarak kirlenir ya çoraplar. Beyaz çorabı yıkadığınız zaman asla temizlenmiyor burada. Çünkü Amerika'daki çamaşır makineleri o kadar kötü ki asla temizlemiyor yani. Tolga farkında mısınız? Hiç susmuyor. Sürekli <laughs> bana kızacak bu videoyu izleyince. Bak geliyor geliyor. Öyle yani, hiç çamaşır makineleri hiç temizlemiyor.
Şimdi arkadaşlar geliyorum, sen sohbetine devam et. Bir şey deneyeceğim, size göstereceğim, geliyorum.
Mümkün mü? Ne bu? Tolga'nın asla giymeyeceği tek parça, bak söylüyorum. Güzelmiş ama.
Yağmurluk. Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi. Ve burada şey var galiba.
Kaç para?
150 dolar.
Yani 75.
%70 indirim var.
Aa, yani kaç para?
Artı bir de %15 membership bakıyorum şimdi.
Tamam, kaç para söyledim onu ben.
150 mi?
Hı hı.
150 çarpı 0.70 eşittir yüzde. 45 dolara geliyor.
Güzel, bedava.
Yok ben almam. 45 dolar da fazla bence de.
Amerika'ya gelince bir süre sonra böyle oluyor arkadaşlar.
Fazla var abi. Daha ucuzu var. Ama bir şey diyeyim, nasıl durdu?
Bakın.
Ayna var mı? Ayna var mı?
Tanesi 15 dolarmış ama bunlarda da yine dediğim gibi şu şekilde indirimler var tane satıldığı için.
Şunu tutma şansı.
Ama mesela bu da çok güzel. Yani kalın, ay bu değil, bu değil, bu. Kalın yazılı isterseniz. Bunlar Türkiye'de çok moda da burada hiçbir manası yok bence. Yine burada da ayrı olarak %70'lik bir indirim var. Yine burada da mesela boxer var tek olarak. Ama bu ne? Daltonlar. Yani buralarda da mesela pijamalık üstler falan var.
Görüyor musun?
Yusuf'un bu üstündeki kaç dolara geliyor Tolga?
Şimdi 90 dolar %80. 100 olsa 20 olur.
Çok güzel ama.
20 olur ama 90 olduğu için muhtemelen 17-18 dolar. Bir de membership uyguladığımı düşünürsek şu 15 dolara gelir artık.
<laughs>
Tax dahil 16 dolar falan. Calvin Klein ama Calvin Klein ürünleri ben artık beğenmiyorum Amerika'daki. Ben beğenmiyorum. Çünkü çabuk dağılıyor.
Ama aslında ürünlerinden dolayı değil. Bence Amerika'daki makinalardan dolayı.
Yani o da olabilir.
<laughs> Çok kötü çünkü.
Aldım gitti. Hemen eğildim.
Ne bak. Bunu aldı.
20 dolara falan geliyor.
Şimdi e-mailini girdiği için bir daha düşecek. O da şöyle 23
So your total is 23.12. Cash or card?
Bunların hepsi 14.99 bu arada. Bunların peki 2.99 olması? Düz, basic. Branetler. Böyle milyonlarca var arkadaşlar. Pazar gibi. Mesela bunlar böyle 5.99 yazıyor ama Pink Brand Panty'ler 2.99'muş. Yani şu pink yazanlar 2.99'muş iç çamaşırları. Mesela bu tarz eşofmanların hepsi 19 dolarmış. Şurada şu tarz eşofmanlar var. Bu var. Tabii kalın da yani güzel bence. Bak şu şekil. Sonra bu şekil üstler. En sevdiğim şeyler bu arada bu tarz kremler, işte body spreyleri falan da 3.99'muş. Böyle bir sürü değişik değişik var. Çok güzel. Mesela bu da 3.99. Burası da beden olarak ucuz herhalde. Small'muş gerçi. 14.99'muş. Bu tarz pijamalar. Şu tarz pijamalar. Sonra bunlar. Hepsi 15 dolar. Bu. Ha, pijama takımları da 9.99. Takım değil de üst. Büyük ihtimalle altını kendin buluyorsun. Çünkü burada sadece üst var. Genelde hep büyük bedenler için çok fazla seçenek var. Mesela burası 9.99. Bir sürü eşofman var ama genelde büyük beden seçenekleri için çok fazla çeşit var. Küçük bedene de var. Ama mesela tam istediğim alacağım şeyler hep büyük beden. Böyle. Mesela bu ortası da hep büyük beden gördüğünüz üzere. O da 19 dolar mesela. Burası da 19. Bunlar indirimde mi bilmiyorum ama 25 dolar diyor. Gerçek fiyatlarını bilmiyorum. Mesela burası da 14.99 diyor. Bunlar var. Şurası 19.99 diyor. Bunlar var.
Nike'dan bir sürü şey aldım Black Friday'de.
Şimdi Nike'a geldik. Nike'da gördüğüm tek bir şey var arkadaşlar. İndirim falan yok. Yani indirim bandında eski fiyatları üzerini kapatıp tekrar eski fiyatı koymuşlar. İşte %40 falan filan. Yok abi. Öyle bir indirim yok şu anda benim gördüğüm. Mesela örnek olarak şimdi size birkaç tane bir şey göstereyim. Yusuf, mesela şu elindeki şort ne kadar abi?
O 60 dolar.
Şöyle biraz geniş. 60 dolar bu şort. Şimdi bu şort bir kere indirimli. Hadi bunu %40 desen 35 dolara geliyor bu şort. Ben basket şortlarını normal günde 25 ile 30 dolar arası alıyorum zaten.
36 dolara geliyor.
O zaman bana Black Friday'in bir özelliği var mı sence?
Zaten büyük.
Yani Black Friday'in bir özelliği yok. Aynı zamanda hırkalar için de geçerli. Yani bir de bunlar daha da çok böyle indirimin olduğu şeyler. Mesela şimdi burada %40 off diyor.
40 dolar. 40 dolar neye tekabül ediyor? 24 dolara tekabül ediyor şu şort. Yani. Bilmiyorum arkadaşlar. Öyle çok ağam şaham bir indirim yok. Şimdi bu Amerika'ya geldikten sonra benim artık fiyat skalam da biraz değişti. Belki bana diyorsunuz ki ne saçmalıyorsun diye bilirsiniz ama mesela şu 145'ten diyor 99'a düşmüş diyor. Burada da %25 indirim olsa 75 dolar artı vergi. Bu 88 küsür dolara gelecek yani. Şu görmüş olduğunuz üst. Bence saçma. Yani şuna ben 80 dolar vermem. Outlet mağazasının diğer mağazalara göre daha çok indirim olması gerekiyor. Yani o yüzden beğenmedim. Bu Black Friday kesinlikle bence şu an bu Nike üzerinde konuşuyorum.
Bunda mesela ekstra indirim de yok.
Öyle değil ama Adidas'a gittim. Şimdi Adidas'a da gideceğiz. Adidas'tan ben 9 dolara eşofman aldım 2 hafta önce.
Bu aynısı değil mi benimkinin?
9 dolara. Önünde çizgi varsa aynısı.
Aynısı değil mi? 30 dolara mı ne aldım?
Geçen sene altındaki siyah 30 dolara aldın. Bu rengi ne?
Şu an 50 dolar. Ve ekstra bir indirim yok.
Yok mu ekstra bir indirim? İşte Black Friday. Bravo beyler. Bir saniye. Şimdi ben şunu merak ettim. Gerçekten beğendiğim bir hırka. 100 dolar abi. Hadi bunu %25 diyor abi. Bunda da yok. 75 dolar bir üst çok pahalı bence. Evet, şimdi baktık orada herhangi bir ekstra bizim o baktığımız eşofmanda indirim yok. 44 dolarmış. Ekstra bir şey yok dedi. Şimdi Adidas'a doğru yürüyoruz. Bakalım bir de Adidas'a bakacağız. Size şunu göstermek istiyorum. Ürünlerde %50 indirim. Bakalım neler varmış. Evet. Clearance. Kim?
69 ya bunlar pahalı.
Bunu ben beğenmedim.
Bir şey söyleyeyim mi? İnmemiş ki. Bir şey söyleyeyim, inmemiş abi.
Bakacağım şimdi. Bu 30 dolar desen 15'e geliyor. Bu şort güzel değil ama. Bu ne? Şu abi, şu üst bak 35 17 buçuğa geliyor abi.
Bu fena değilmiş.
Şöyle bir üst.
Evet.
Bence bu çok güzel. Çok başarılı. Ve ben şimdi bunu deneyeceğim. 17,5. Oversize istediğim gibi, bir de şey çok iyi abi.
Kumaş güzel.
Abi. 17,5 dolar. Large. İçi falan çok. Hakikaten şöyle içi müthiş. 17,5. Nike'a 5 basar yani. Şu an bu üstündekini çıkartmıyorum. Başkası kapmasın. Tek kalmış. Birkaç tane daha şimdi bakacağım. Eşofman aslında çok güzel eşofmanlar var ama eşofman geçen 2-3 hafta önce 2 tane eşofman aldım. O yüzden almam gibi geliyor. Bakacağım birazdan. Mesela tamam, bu 2X large tek beden kalmış. 50 dolar deseniz şöyle bir eşofman 25 dolar arkadaşlar yani. 25 dolara eşofman alabiliyorsunuz. Evet, şimdi Adidas Adidas diyoruz ama mesela bu gerçekten şimdi Çağlar abiyle konuştuk. Çirkin abi. Bence benim tarzıma uygun değil. Tabii tarza saygımız var. Böyle eşofmanlar var. Hepsinde bunlar soccer antrenman eşofmanları. Bir yandan da elimde kahve var. Bir yandan da kahve var.
Şimdi bakacağım ne kadarmış. Evet, şu 50 dolar. Bu eşofmanlar 50. Bunlar 25 dolara geliyor arkadaşlar. Yusuf, sakır eşofmanı ister misin? Sakır eşofmanı. Bunlar vücuda yapışır. 25 dolar. Abi çoğu 25 dolara geliyor bu arada eşofmanların. Şurada görmüş olduklarınız yani. Evet. Real Madrid tişörtleri 15 dolar. Evet. 70 dolar. %50 indirim 35'e geliyor arkadaşlar. Burada da 35'e geliyor. Bir yandan da müzik çok. Özür dilerim. Evet. Tek X large kalmış. 18 dolara geliyor. 36 dolar.
Çok iyi.
18 dolar. Kafamdaki şapka da 18 dolar.
Çok iyi.
Kafamdaki şapka nasıl, beğendin mi? Alayım mı?
Kötü. Hayır.
Melis geldi ve Melis beni kıskanmıştı.
Evet.
Şimdi Melis de böyle bildiğiniz şeyden alıyor.
Şimdi deneyeceğim. Biri small, biri small. Bakayım hangisi ve fiyatı da %50 mi var bu?
Aynen öyle. Duman etmiş. Krampon kaça aldın?
%10 ama bu. Kaç oluyor?
Nasıl sence?
55'e geliyor. Ama bu
Pahalı.
Ama basit.
orijinal ürünü bu arada.
Ya çok çok güzeller var
Predator yalnız bu arada.
Biz bunu
da
Predator.
kahverengisini aldık başkan.
çok güzel var da hiç kalmamış ya.
Kahverengini aldık biz bunu, çok iyi Yusuf.
O da.
Bedeni biraz büyük gibi sanki.
Üstümdeki nasıl?
Onu aldım ben de.
Evet. Şu görmüş olduğunuz krampon 50 dolar.
Şu 30 dolar.
Şu 30 dolara düşüyor.
30 dolara düşüyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bu 50 dolar olan da o zaman %50 indirim olduğu için 25 dolara düşüyor olabilir bu.
Hayır, yazıyor bak burada. Burada yazması lazım.
Sordun mu?
Görüyor musun?
Emin misin?
Evet, eminim, bak now diyor.
Tamam. Ben çünkü sordum, kız şey dedi, bütün hepsine var dedi de.
Bak. Hayır. Bak yazıyor.
Tamam, bunlar 75'e düşüyor.
Bak bunda yazmıyor mesela. Bu 30.
Aa, o zaten ne kadar düşecek abi?
<laughs> Bu 30.
30 dolar ayakkabı.
Yok, numarası yok.
Aynen. Aa, bu arada şu ayakkabının da hastaları var. Evet. Şimdi basketbol serisinde şöyle bir eşofmanla denk geldim. X-Large bedeni var. Bunun 21 dolar. Aynı şekilde bu tişörtlerde 13-14 dolara tekabül ediyor. Logolu.
Şimdi kabine geldim ve bu ikisini deneyeceğim. Bu böyle.
Bunu kahverengisini aldık bu arada. Kahverengi şey bende var.
Bence çok iyi ve kadife oluşu da çok güzel.
Şimdi toplam 6-7 parça ürün aldık. Sadece Melis'in eşofmanı 77 dolar. Thank you. Ben bir tane şapka, bir hırka, bir de siyah bir bluz aldım. Melis de bir tane eşofman aldım. Melis'in sadece eşofmanı dediğim gibi %10'dan 55'e düşüyor. Orijinal ürünü. Totalde 117 dolar tuttu. Sonra bir de bize şey offer'ı uyguladılar. Yeni e-mail offer'ı uyguladı. Toplam 102 dolar ödedik. 102 dolara yaklaşık 4 parça ve bence gayet güzel ürünler aldık. Çok iyi. Bence çok iyi yani. Converse'e geldim arkadaşlar. Sizlere biraz Converse'lerin fiyatlarını göstereceğim.
Görmüş olduğunuz bütün Converse ayakkabılarda %50 indirim var. Bu 75 dolar. Şu an benim bu ayağımda görmüş olduğunuz 110'dan 55'e düşüyor. Bunlar 55 dolara düşüyor. 55 dolar. Bunlar 35 dolar. Bunlar 35 dolar. Bu 32,5 dolar. Bunlar da 30 dolara düşüyor arkadaşlar. Bu modele emin olamıyorum. Bir de Melis'e falan sormam lazım. Şu an burada değil. Bir bakacağım.
<laughs> Ne bu sıra?
Kafam karıştı.
<laughs> Ne oldu? Çok belli kafanı karıştı.
Aa, %15 hepsinin.
Converse'ler ne kadar? Bu şey.
Converse'ler 35 dolara geliyor.
Ne?
30 dolara gelenler de var.
Yemin et.
Evet. Çok ucuz.
Ablan çok istiyordu.
Evet. Şu an ama internetten de alabilir yani. İnternetten alıp bizim eve söyleyebilir, sipariş verebilir.
Ha.
Öyle bir seçenek var. Şunu denemek istiyorum aslında. Farklı bir pantolon.
Hı hı. Ama bedeni yok.
Bedeni yok değil. Bedeni var ama deneyemiyorum çünkü fitting room yok.
Şaka mı?
Evet, deneyemiyorum.
Kaça geliyor?
25 dolara geliyor bu. Converse pantolon ama inanılmaz tarz. Ama bunların paçaları nasıl yaptırabilirim? Uzun gibi.
Yani, bu hayatta imkansız bir şey Amerika'da paçanın uzun olması.
Nasıl? Değil mi?
Değil, asla da değildir.
Ben burada madem yok, ben burada direkt deneyeyim, çıkartıp deneyeyim.
Dene bak gör. Nerede? Sen kaç para indirim var burada genel olarak?
Ben bunu alacağım, deneyeceğim. %50. Bak bunda da mesela 60-30'a iniyor şu Converse.
Aa.
Mesela bu 45'e iniyor.
Ben niye buraları aşırı parlak peki?
Bu modeli o. Böyle parlak modeller de var.
Ha.
Benim denediğim şu.
Ben bunu çok seviyorum.
55 dolara geliyor bu.
Bunun kısası yok mu böyle kalın?
Kısasını sordum. Kadın için var, benim için yok.
Yemin etsene.
Kaldırmış çocuk, buradaydı.
Nasıl?
Dur ama vardır. Ha, şurada. Dene.
Deneyeyim ne olur.
Al.
Hadi deneyeyim.
Gel oraya geç, orada dene.
Tamam. 8 bana buçuk. Ultra büyük yani.
Ultra büyük ama başka bedeni yok yani. Sordum, burada yok ama dedi internette.
Aşkım 41 numara bu. Nasıl 8'i?
8 oluyor işte.
Tamam, 41 numara bu.
Bu olmaz sana. Yani boşuna denemene gerek.
Heyecanlandık ya.
Bunu internetten siparişini verebilirsin. Ya ayağını bir gör sadece, ayağını görmek için bir giy.
Denemedik. Hayır ya, yok, ben onu bilirim şimdi numaramı.
Yok, numara yok. Sordum ben. Özel olarak sordum. Sordum yani. Son olarak bu üstümdekini çok beğendim. Bu görmüş olduğunuz 80 dolar. 40'a düşüyor. Artı bir de %15 indirimimiz var. Ama bunu ben şu an 100 dolarlık kupon verdikleri için bunu sonra 1 December'da veya 2 December'da alacağım.
Akşam oldu. İnanılmaz yoruldum. İnanılmaz acıktım. Çok gösterebildik mi bilmiyorum çünkü alışveriş yapmanın rehavetine kapıldık.
Evet.
Gördüğünüz üzere de
Ben aldıklarımı genel olarak gösterdim. Ekstra olarak bir de saat var.
o da doğum günü. Ay şey, yıl dönümü hediyesi.
Saati Melis yıldönüm hediyesi aldı.
Onu da gösteririz.
Onu 3 ay erken aldığı için şu an göstermiyorum. Onu da videonun belki sonuna eklerim.
Çünkü durmuyor arkadaşlar. İlla bir saat bakıyor. Dedim ki alacaksan al bari.
Aynen öyle, bakalım.
Öyle oldu yani. Bu videoda böyle. Biz şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Çok acıktık.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok video için takip etmeyi unutmayın.
Bye.
Bye.